Herkese günaydın öncelikle. Vakit ayırıp buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer konuşmacılara da bir kez daha teşekkür ediyorum. Bana yaklaşık 4 dakika daha ekstra zaman tanıdıkları için. Sonuna kadar kullanacağıma emin olabilirsiniz. <laughs> İsmim Onur Ünlü. Eskon Enerji firmasının genel müdürüyüm. Burada herhalde kojenerasyon alanında çalışmayan tek profesyonel yöneticilerden bir tanesi de benim. Bugünkü konuşmamda aslında Türkiye'de bazı yanlışlar yapılıyor ESCO tanımlanırken. Biraz bunların üzerine değineceğim. ESCO nedir? Türkiye'de bildiğimiz anlamıyla enerji verimlilik danışmanlık ya da diğer deyişle EVD firması nedir, ne iş yapar? Nasıl çalışırlar? ESCO kontrat türleri nelerdir? Bunlar hakkında genel bilgiler vereceğim. Çünkü cidden Türkiye'de ESCO dendi mi dışarıya çıktığınız zaman, pazara çıktığınız zaman ilk akla gelen şey Yenilenebilir Enerji Genel Müdürlüğü tarafından yetkilendirilmiş EVD firmaları. Halbuki durum böyle değil. ESCO nedir? Öncelikle en başlangıç sorumuz enerji tasarrufu geri kazanımı, verimlilik arttırıcı projelerin tasarımını ve uygulamasını yapan, yani işin içerisine hem mühendisliğini hem de uygulama şeylerini, bilgi birikimini getiren, enerji üretimi veya tedariği yapan, projelerin finansmanını sağlayabilen ve projelerdeki olası riskleri üstlenebilecek firmadır ESCO. Yani dolayısıyla sadece salt olarak bir mühendislik işlemi değil, bunun ürünlerin tedariği, uygulaması, performansı, her şeyi garanti altına alabilen ve bu riskleri üstlenebilen bir firmadır ESCO. Öteki taraftan Türkiye'de faaliyet gösteren EVD firmaları ki biri bizim firmamız, enerji verimlilik danışmanlık firması nedir? Enerji etütleri yapan, sanayi tesisi olur, ticari bina olur, bu otel olur, alışveriş merkezi olur, hastane olur. Buralarda enerji etütleri yapan, enerji yönetim danışmanlığı hizmeti veren, verimlilik arttırıcı proje yani VAP danışmanlığı yapan ve bu alanda eğitim veren firmalardır EVD firmaları. EVD firmaları proje yaparlar, çok güzel sistem tasarlarlar ama maalesef Türkiye'de uygulamaya girmeyen firmalardır. Dolayısıyla aralarında ciddi bir fark var. Basit olarak tabloda baktığımız zaman EVD firmaları işin ön etüt kısmında, yani biraz önce Borusan'ın uygulama örneğini dinlediğimiz şekliyle buraya gelip Bu kojenerasyonun ihtiyacının ortaya çıkartılması noktasında etüt yapmasında EVD firmaları bunu çok güzel yaparlar. Projelendirmesinde EVD firmaları çok güzel yaparlar. Bunları ESCO'lar da yapabilir ya da EVD firması ile çalışıp bunu dışarıdan outsource edebilirler. Bu noktadan sonra işin uygulaması, finansmanı, risk yönetimi ESCO'nun uzmanlığı alanına girmektedir. Baktığımız zaman bir ESCO projesinde enerji etüdü kısmındaki planlama, uygulama ve uygulama sonrası izleme faaliyetleri bir ESCO projesi kapsamına girmektedir. ESCO modeli nedir? Mali kaynak ihtiyacının ortadan kalktığı, riskin olmadığı, işletme performansının ve konfor şartlarını iyileştirirken maliyetlerin azaldığı, sağlanacak tasarrufun kazancın garanti edildiği, verimlilik arttırıcı, maliyet azaltıcı ve herkesin kazandığı proje yöntemidir. Win-win dediğimiz proje yöntemidir. Neden? Biz endüstriyel işletmelerle çalışıyoruz. Bugüne kadar 1000'in üzerinde endüstriyel işletmede etüt, uygulama ve finansman faaliyetleri yürüttük. Burada bir verimlilik arttırıcı projeyle endüstriyel işletmenin önüne gittiğiniz zaman ilk gelen tepki işte bizim buna yatıracak bir bütçemiz yok. Peki öteleme maliyeti nedir? Siz bugün 100 lira yatıracaksınız, 50 lira kazanacaksınız. Şu anda 100 liranız yok. Bunu ileriye attığınız zaman kayıplarınız nedir? Bunu genelde hesaba katmıyoruz. Dolayısıyla ESCO devreye girdiği zaman ne oluyor? Yatırımcı hiçbir para ödemiyor. Performansı ne oluyor? Performansı zaten ESCO üstlendi. Riskleriyle üstlendi. Dolayısıyla yatırımcı açısından baktığınız zaman cidden sıfır riskin olduğu, bütçe ayırma şeyinin olmadığı bir yatırım yöntemi. ESCO açısından faydası ne? ESCO açısından da rakip yok. İşe istediği gibi girebilir, istediği bedelle girebilir, istediği uzunlukta bir kontratla girebilir. Tabii müşterisi kabul ettiği sürece. Dolayısıyla herkesin kazandığı ve sonucunda çok başarılı projelerin çıktığı, özellikle ülkemizde enerji verimliliğinin de çok büyük fırsatların olduğu model türüdür ESCO modeli. Nasıl çalışır? Öncelikle bir walkthrough yapılır. Yani işletmeye gidilir, bir gezilir. Nerede potansiyel var? Nerede fırsat var? Nerede bir iyileştirme yapılabilir diye bakılır. Sadece bunu ticari binalar için düşünmeyin. Endüstriyel işletmelerde de bu böyledir. Proje potansiyeli belirlenir. Ön bilgiler alınır. Ön bilgiler şudur. Sen ne kadar elektrik harcıyorsun, ne kadar buhar harcıyorsun, ne kadar sıcak su ihtiyacın var, soğutma ihtiyacın var, iklimlendirme ihtiyacın var gibi ön bilgiler alınır. Daha sonra Dönülür ofise. Bunlar üzerinde çalışılır. Yani nasıl bir işlem yapılabilir? İşte biraz önceki örnekten yola gidelim. Bir trijenerasyon uygulama fırsatı var. Peki bununla ilgili ne yapılması gerekiyor? Detay ölçüm yapılması gerekiyor. Niye? ESCO performans garantisi verecek. Diyecek ki ben sana bu işlemi geliyorum ücretsiz kuruyorum. Tasarrufunu paylaşalım ya da işte belirli bir ödeme planı olsun. Bunun için uzun süreçli, uzun soluklu ölçüm alması lazım. Tabii bunların hepsi bir masraf. Masraf olduğu için ve bunlar ücretsiz sunulacağı için müşterilere bir niyet mektubu imzalanır. Niyet mektubunda denir ki benim bu hizmetleri ben size vereceğim ücretsiz. Olur da benimle çalışmazsanız bu bedeli bana geri iade etmeniz gerekmektedir. Bu imzalandıktan sonra detaylı analiz ve projelendirme yapılır. Saha ölçümleri yapılır. Yatırım odaklı nereye yatırım yapılacaksa etüt gerçekleştirilir. Uygulama projesi oluşturulur. Tasarruf kazanç miktarları, proje bedelleri her şey ortaya çıkar ve teklif müşteriye sunulur. Denir ki ben sana trijenerasyon sistemi kuracağım. Bu trijenerasyon sistemi sonucunda şu kadar tasarrufu taahhüt ediyorum. Bunu şöyle paylaşabiliriz, bunun tamamını sen şöyle alabilirsin gibi birazdan kontrat örneklerine gireceğim. Anlaşma sunulur. Anlaşma imzalandıktan sonra uygulamaya geçilir. ESCO finansman modelini seçer. Kendi öz kaynağıyla mı, dışarıdan bir finansmanla mı, EBRD'den mi, nereden para alacağına karar verir. Daha sonra sistem tedariği, proje yönetimi ve proje sahada uygulanır. Geçici kabul işlemlerinin ardından ölçme ve doğrulamaya gelir. Türkiye'nin bu alanda da ciddi açığı var. Ölçme ve doğrulama konusunda yurt dışındaki kadar prosedürler, protokoller ve firmalar maalesef bizde kullanılmıyor. Ama hem ya bağımsız online ölçüm ve izleme konulur, kurulan sisteme bir izleme sistemi kurulur, ne tasarruf sağlanıyor, ne performans getiriyor diye. Ya uluslararası ölçüm protokolleri IPMVP gibi uygulanır ya da ve uygulama sonrası sağlanan tasarruf kazanç teyit edilip faturalama işlemine geçirilir. Kabaca prosesimiz budur. ESCO modeli prosesi budur. Tabii bakım ve işletmede genelde kontratın bir parçasıdır ve ESCO üstlenir. Burada biraz protokollerin üzerine gideceğim çünkü Türkiye'de ölçüm protokolleri yok. Burada değişik opsiyonlar olabilir kuracağınız sisteme bağlı olarak bazı örnekler de verdim. Mesela IPMVP'ye göre 4 farklı opsiyonunuz vardır. Tek parametre ölçebilirsiniz. Örnek veriyorum, buradaki aydınlatmayı değiştirdiniz. Gidip bunların hepsinin bağlı olduğu Sayaçtaki elektrik tüketimini ölçebilirsiniz. Bütün parametreleri ölçebilirsiniz. Yani hem elektrik tüketimini hem de bu aydınlatmaların kaç saat devrede kaldığını ölçebilirsiniz. C opsiyonuna göre eğer birden çok iyileştirme yapıldıysa işletmede onların bütün parametrelerinin ölçülmesi gerekmektedir. D opsiyona göre de eğer geçmişe yönelik data yoksa işletmenin elinde onu geçerli simülasyon metotlarıyla simüle etmeniz gerekebilir. Ki ne tasarruf sağlandı, ne kadar kazanç elde edildi, bunlar bulunabilsin. Ne tür kontrat türlerimiz var? Bu klasik, internette zaten enerji performans anlaşması yaptığınız zaman ilk çıkan görsel. İlk kim icat etti bilmiyorum ama telif hakkı alsaydı iyi kazanırdı diye tahmin ediyorum. Ama temeli çok iyi anlatan bir konsept. Sonuçta proje öncesi enerji maliyetleri yüksek. Bunun sonuçta müşterinin kazancına dönüşecek kısmı bir şekilde projenin finansmanı, ESCO'nun kazanacağı pay ve müşterinin kazancı olarak paylaşarak uzun dönemde bu işi sorunsuz bir şekilde uygulamaya döndürdüğümüz türdür ESCO kontrat türleri. Birinci ve en yaygın olanı garantili tasarruf. Burada ESCO müşteriyle sözleşme yapar, tasarrufu garanti eder, geri kazanım garantisi verir. Ama finansmanı müşteri bulur. Herhangi bir yatırımcıdan, herhangi bir bankadan, herhangi bir kaynaktan finansman bulur ve işletme oraya kazancından geri ödeme yapar. Der ki bu firma bana bunu taahhüt etti, ben sana bu şekilde ayda bu kadar geri ödeme yapabileceğim. O şekilde finansman bulur, sağlar. Peki ne oluyor? Müşteri tasarruf edilen miktarın tamamını alır ve ESCO'ya ödeme yapar. Bir örnek üzerinden gidelim. Yatırım tutarı 100 lira, ayda 10 lira tasarruf var. Müşteri aylık 10 lira tasarrufun tamamını alır. ESCO'ya buradan bir şey yapmaz. ESCO ile anlaşması neyse, ben bu 10'un 5'ini sana ödeyeceğim ya da işte yatırımcıya geri ödeyeceğimse, nereye ödeyecekse buraya öder. Tasarruf sağlanamadığında ESCO'nun verdiği performans garantisi gereği ESCO ceza öder müşteriye ya da aldığı paradan bir pay öder. Tasarruf, affedersiniz, tasarruf miktarı aşıldığında müşteri fazlasını alır. Dolayısıyla 10 lira tasarruf dendi ki ESCO projelerinde ESCO'lar biraz aşağı doğru yuvarlarlar, ne olur ne olmaz riskler olmasınlar diye her zaman bir fazla kazanç söz konusudur. Müşteri bütün ekstra tasarrufu alır. Ama burada ne vardır? Finansı müşteri kendisi bulur, performans garantisini ESCO verir.
Paylaşımlı tasarruf vardır. Türkiye'de herhalde yapılması çok istenen yöntemlerden bir tanesi. Burada ESCO hem performans garantisini veriyor hem de finansmanı buluyor. Her şeyi ESCO getiriyor sahaya, masaya. Müşteri hiçbir şeye karışmıyor. Uygulama yapıldığı takdirde müşteri ve ESCO tasarrufu anlaştıkları oranda paylaşırlar. %50-50, 40-60 neyse kontrat periyodu anlaştıkları oranda paylaşırlar. Tasarruf az olursa getiri de az olduğu için ESCO'nun zaten kazancı azalacağından dolayı otomatikman ESCO müşteriye geri ödeme yapar gibi bir durum oluşmaktadır. Fazla olursa da yine paylaşırlar. Dolayısıyla hem ESCO hem müşteri tasarruf fazla olursa da paylaşırlar. Bu modelde ESCO performans ve finansal riski beraber üstlenmektedir. Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan bir tanesi, belki bugünkü öğleden sonraki oturumda tartışılacak konulardan bir tanesi proje finansmanı eksikliği. Proje finansmanı eksikliği olduğu için yaşanan şeylerden bir tanesi de siz böyle bir projeyle müşteriye gittiğiniz takdirde genelde buradaki ESCO'nun finansal maliyetleri işletmenin direkt sağladığı finansman maliyetinden yüksek olmaktadır. Ve genelde onun için projeler bir önceki yönteme dönmektedir. Daha fazla şey yapmamak için, maliyetlendirmemek için. Bir üçüncü yöntem yatırımsız yöntem. Yatırımsız yöntemde de şu: ESCO geliyor. Burada birçoğunuz trijenerasyon sistemi kuruyorsunuz. Trijenerasyon sistemini kuruyor. Müşteri hiçbir para vermiyor. Sağladığı tasarrufu da ESCO alıyor kontrat süresince. Burada herhangi bir performans eksikliği yaşanırsa zaten ESCO kaybediyor. Herhangi bir fazla bir kazanç olursa da ESCO alıyor. Son sözleşme bittikten sonra sistem olduğu gibi müşteriye teslim ediliyor. Son olarak da bir diğer şey yap işlet devret modeli. Burada da bağımsız enerji üretim tesisleri, kojenerasyon, trijenerasyon gibi uygulanıyor, yapılıyor. Burada üretilen elektrik enerjisi, ısı enerjisi, bir trijenerasyon sistemi ise soğutma enerjisi müşteriye faturalanıyor. İşletme, bakım, performans sorumluluğu her şey ESCO'da. Çünkü o sistem çalıştıkça o faturayı kesebileceği için o sorumlulukların hepsi ESCO'da. Dolayısıyla 4 genel başlıkta bütün kontratları toplayabiliriz.
ESCO modeline baktığınız zaman en önemli, en güzel yanı, birincisi risk yok müşteri açısından. Çünkü performans garantisini veren var, istediği takdirde parasını ödeyen var, finansmanını getiren var, uygulayan var. Onun sadece keyfini sürmek, tasarrufunu sürmek kalıyor. Performans garantisi var, yatırım bedeli yok, ilk günden kazanç var. Dolayısıyla bütün dünyada olduğu gibi Amerika'da 40 milyar dolarlık bir pazar olmasının nedeni bu ESCO pazarının. Bu sunumun sonunda söyleyeceğim tek şey, EVD ve ESCO konseptini lütfen birbirine karıştırmayalım. Bunlar ikisi apayrı konseptler. Enerji verimlilik danışmanlık firmalarıyla ESCO'ları karıştırmayalım. Ve ESCO'lara banka tarafına söyleyeceğim şey, finansman için elimizden geleni ardımıza koymayalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa şimdi ya da çay arasında sorabilirsiniz. Teşekkürler.